Selamun aleyküm hanımlar. Bugün yine sizlere harika bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım inşallah. E, modelimin yapımına geçmeden önce şu kalemi de kullanacağım modelime. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Benim için çok önemli. Her bir yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına geçiyorum. Bismillah deyip modelimize başlıyoruz. Bir iki tane boş zürafa yapacağım. Şimdi kalemi kullanacağım. Benim ölçüm e, ayarım güzeldir. Tutturabiliyorum. Ama ayar tutturamıyorum diyenler için ben bu kalemi e, kullanmak istedim bu modele. Şöyle arasına iki tane boş zürafa bırakıp e, kalemi koydum ve üçüncü zürafadan ipimi bağlıyorum. Şöyle gevşek olmayacak şekilde, yani kalemi sıkacak şekilde ipimi bağladım ve sıktım. Şimdi kalemimi çıkarıyorum oradan. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bir köprü oluştu. Tekrar bu köprüyü şimdi yaptığım için geri dönüyorum. Geri dönüyorum. Aynı ölçüde iki kat olmasını sağlayacağım. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde iki kat oldu köprüm ve bunun üstüne e, sık iğne uygulayacağım. Onun için tiri durması lazım. Şöyle başlıyorum. Sayılarını kendim ayarlayacağım. Bir tane yaptım. iki üç dört beş altı altı. Şimdi bir tane daha yapıp yedi tane olmasını istiyorum. Şimdi beş tane pirpik yapacağım. Bu şekilde.
Bu şekilde üç tane yaptım. dört, beş tane pirpik yapıyorum. Aynı şekilde yandakinin sayısı kadar sık iğne ile aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Dibindeki şu zürafaya iniyorum. Bu şekilde yan zürafaya geçiyorum. Buradan yine kalemi kullanacağım. Bu şekilde kalemimi koyuyorum ve iki tane boş zürafa atlayarak üçüncüye iğnemi bağlıyorum. Bu şekilde. Şimdi kalemimi çıkarttım. Aynı ölçü oldu. Tekrar geri dönüyorum buraya. Böyle tutarak ikisinin ölçüsünü aynı yaptım. Yine sık iğne yapıyorum. Aynı sayılı yapıyorum, ölçülü olsunlar diye. Herkes böyle yapmıyor. Alabildiğine dolduruyor. Ben sayılı yapmaktan yanayım. Çünkü her şeyimi mesela tandel yaparken, şişle örerken her işimi örgüde hepsini sayılı yapmayı tercih ediyorum. iki, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane yaptım. Şimdi pirpiklerimi yapıyorum.
Evet, bu şekilde yaptım. Yine yan tarafından sık iğne yaparak aşağıya iniyorum. Son yaptığım pirpiğin sık iğnesini de sayarak iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptım. Bu şekilde elimle düzeltiyorum ve alttaki zürafaya iniyorum. Böyle ipimi bağladım. Ee, şimdi yan tarafa geçiyorum. Aynı işlemi yapacağım. Kalemle ölçeceğim ipimi. İpimi de yenileyeceğim. Kısaldı, bitti ipim. Tekrardan yolunu bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Hanımlar, ben yolunu ilerlettim. Şöyle bir tane daha yapımını göstermek istiyorum. Kalemi nasıl kullandığımı. Bu şekilde e, burayı bitirdim, aşağıya indim ve bağladım. Yan zürafaya geçiyorum. Boş bir tane yapıyorum. Şuradan iki tane atlayarak üçüncü ipimi bağlıyorum. Tam sıkmadan bu şekilde yaparsanız kalemi de böyle ipimin arasından geçiriyorum. Bu şekilde ipimi sıkıyorum ve gayet e, ölçülü oluyor. Bunu sizler için denedim ben. Ayarlayamayanlar için azıcık daha sıkmam gerekiyor. Evet. Bu şekilde şimdi kalemimi çıkartıyorum. Ve bakın şöyle bir köprü oluştu. Ve köprüyü sıkıyorum. Tekrar üstünden yan tarafa geçiyorum. Şimdi onu elimle ayarlayacağım. Bu şekilde tuttum ve ipimi aşağıya indirdim. Bakın iki kat oldu. Diri durması için iki kat olması güzel olur. Şöyle sık iğneyi yapmaya başlıyorum.
Bu şekilde şöyle tam dibe indiriyorum. Bakın, dibe indiriyorum ve sıkıyorum. Tekrar sık iğne yapacağım. Bunları yedi kere tekrarlayacağım. Son kez göstermek istedim. üç, dört, beş, altı, yedi. Son kez yaptım sık iğneyi. Ve şimdi kirpiklerini yapacağım. beş tane. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş defa yaptım. Son sık iğneyi de sayarak yedi tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi inip şu ipimin ilk başlangıç yerine bağlıyorum. Bu şekilde yan tarafa geçip ipimi keseceğim. Bu kadar yol yeterlidir model çıkartmama. Evet hanımlar, yolunu yaptım. Sık iğne bayağı e, zaman alıcı bir model. Tekrar üst e, son aşamasıyla tekrar geleceğim. Hanımlar, ben modelimin son aşamasıyla geldim. İpimi şuradan tutturuyorum.
Yani ip sıfır olacak şekilde tutturdum. Ve buradan en sondaki pirpiğin tepesine geçiyorum. Geçtim. Şöyle bir köprü oluşturdum pirpiklerin üstünde. Şöyle yakın tutayım. Ve buraya bir tane pirpik yapıyorum. Şu boy yeterli. Tekrar her pirpiğe batarak ince ince zürafa yaparak bu yana geleceğim. Başladığım noktaya şöyle bu şekilde tekrar buraya batacağım. Yine köprü yapacak şekilde karşı tarafa geçiyorum. Şöyle yine pirpik yapıyorum. Şöyle elimle ayarlıyorum. Aynı boyut olacak şekilde yine sıkı e, zürafa yaparak başladığım yere geliyorum. Zürafalarımızı biraz sıkı tutuyoruz. Daha güzel olması için bu şekilde aynı buraya tekrar geçiyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Buraya geçtim. Yine pirpik yapıyorum. Böyle ayarladım. Bu şekilde tekrar buraya battım. Geri dönüyorum şuradan. Son kez burayı bitirerek aşağıya doğru ineceğim. Bu şekilde Tam bitme yerine, çiçeğimizin bitme yerine iki tane pirpik yapacağım. İki tane yaptım. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Yan tarafına aynı işlemi yaparak evet, son kez ve çiçeğimiz tamamlandı. Şöyle çok güzel oldu. Aynı diğer e, bu işlemi aynı diğerlerine yaparak birer tane birer tane ara atlayarak e, şu renkleri kullanarak bitire, bitirip tekrar son haliyle geleceğim. Hanımlar, ben modelimi tamamladım. Bitmiş haliyle geldim. Bakın ne kadar güzel bir model oldu. Ee, şimdi sizlere şöyle de göstereyim. Bayağı bir oyalayıcı bir model. Sık iğnesi çok olduğu için ama çok gösterişli güzel bir model. Zevkle yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Sizler için de faydalı bir video olmuştur. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.